Evet arkadaşlar, şimdi iki tane resim seçiyorum. Tamam mı? Bir tanesi hangisi olsun?
Ağlıyor musun?
Şu olsun, tamam mı? Bunu direkt böyle sürükleyip sayfamı bıraktığım zaman açılıyor. Üstüne de şunu bırakıyorum. Gördüğünüz gibi.
Burada bir tane kedi vardı aşkım.
Sonra bunu böyle buraya yapıştırıyorum.
Hmm, kedisi nerede ya? Bir tane kedi vardı da kedili.
Bunun
Nerede kedi aşkım?
okeyliyorum. Böyle rengini falan buradan değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi altında çıkıyor. Bir şey yapmayacağım. Şöyle yapıp clipping mask yapacağım.
Üç saniye filan
Pardon, clipping mask yapacağım. Daha sonra buradaki silgi aracımla okey diyorum.
Yok, kediliği bulmaya çalışıyorum. Dur aşkım. Dur bir dakika, dur bir dakika. Bekle, bir kediyi bulup atacağım zaten.
Şöyle şuraları bakın.
Aç ağzını.
Yaptığım yerlerin altını görüyor musunuz? Altındakileri görebiliyoruz.
Şöyle.
Böyle istediğimiz gibi bir şekil verebiliriz. Şimdi şuradaki çiçeği çıkartalım mesela. Gördüğünüz gibi.
Kedi de gitmiş aşkım. Tüh.
Daha sonra bunun rengini biraz daha şöyle değiştirebilir, değiştirebiliriz.
Evet.
Örnek veriyorum, böyle bir şekil yaptık yani.
Ağlıyorsun bak, gözünden yaş geldi.
Clipping Mask'la bunu yapabilirsiniz.
Gel bakayım.